Herkese selamlar dostlar. Bugün yeniden Tron 789 isimli Tron bulut madenciliği sistemiyle karşınızdayım. Biliyorsunuz ki bu sistemle alakalı kanalımda birçok video mevcut ve şu anda yenisini çekiyorum. Öncelikle sisteme nasıl kayıt olunur sizlere ondan bahsedeceğim. Sisteme kayıt olmak isterseniz linke giriş yapıyorsunuz. Açıklama kısmına verdiğim veya yorumlarda sabitli olan linke diyorum. Burada invitation code kısmı zaten benim linkime girdiğinizde dolu oluyor. Mobile phone kısmına kendi telefon numaranız veya farklı bir numara. Login password'a giriş şifreniz, security password'a çekim şifreniz. Ardından bu verification code kısmına buradaki kodları girip register demeniz yeterli olacaktır. Ben şimdi hemen geri geleceğim çünkü daha önceden kayıt oldum dostlar. Şimdi hemen şöyle home kısmına gelelim. Sisteme giriş yaptığımızda bizi home kısmı karşılıyor. Bizlere 6000 tronluk bir bonus veriyor dostlar. Onun dışında hemen şurada bir günlük kazançlara göz atacağım. Zaten günlük kazançları biliyoruz, o yüzden çok bakmamıza gerek yok. Günlük kazançları hemen şuradan göstereyim. Bakın %5 olarak bize burada vermiş. Günlük %5 bize verdiğini söylüyor. İşte Tron olarak gösteriyorlar sistemlerin isimlerini. Burada Telegram grupları mevcut. WhatsApp yardım hatları, Telegram yardım hatları, Telegram grupları tekrardan burada da mevcut. Buradan 3 yerden de sistemle iletişime geçebilirsiniz. Şimdi ben sisteme yatırım yapacağım. Yatırım yapmak için recharge kısmına basmamız gerekiyor. Buraya bastıktan sonra paket veya direkt basic kısmına yatırım yapabiliyoruz. Bakın burada invest kısmı coming soon diyor. Daha herhangi bir paket gelmemiş. Şimdi ben basic account'a gireceğim. Tekrardan şu şekilde hemen bunu kopyaladım. Kendi Paribu borsama geldim. Alıcı adresini bunu yapıştırdım. 20 Tron'u yazdım. Tron çek dedim. Hemen bana bir onay kodu gelecek. Ona girdikten sonra işlemler gerçekleşmiş olacak. 172 336, şöyle hemen gireceğim. 783, yanlış girdim. 336 873. Evet, şu anda çekim talebimiz alındı. Şimdi ben videoyu durduracağım. Sistemden ödemeyi aldığımızda tekrardan karşınızda olacağım. Paribu'dan sisteme yatırımımız geçtiğinde tabii ki. Dostlar, yeniden geldim. Şu anda 21 Tron, bakın çekim talebimiz gerçekleşmiş olarak gözüküyor. Ben hemen sisteme geri dönüyorum. Şöyle hemen Basic Account kısmına gireyim. Buradan Recharge Completed butonuna bastığımda bakın görüyorsunuz 20 Tron hesabımıza eklenmiş. Şimdi hemen Withdraw butonuna basacağım. Burada bakın benim günlük çekimim 2'ye yükseldi. Fakat benim promotion kısmında da 2.17 var. O yüzden ben bunu seçeceğim. 2.17'yi çekeceğim. Security Code kısmına kendi çekim şifremi yazıyorum. Buraya da buradaki kodları yazıp submit dediğimde sistemden başarıyla çekimimiz gerçekleşiyor. Fakat şifreyi yanlış girdik. Pardon. Evet, şu anda doğru girdiğimizi düşünüyorum. Şöyle hemen girdik. Hemen verification kodu da girdik. Bakın şu anda success dedi ve bakiye hemen bizim hesabımızdan düştü. Şimdi ben yine burada videoyu durduruyorum. Hemen sistemden ödeme geldiğinde tekrar videoyu açacağım. Dostlar, yeniden geldim. Bakın görüyorsunuz 2,17 tronluk şu anda yatırma işlemimiz onaylandı. Sistemden başarılı ödememizi aldık. Şimdi sistemi sizlere detaylıca anlatabilirim. Recharge kısmından yatırımımızı yapabiliyoruz. İleriki gelecek paketlere investment account kısmına yatırım yapmanız gerekiyor onlara geçmesi için. Basic account kısmında da bakın burada direkt kendi yatırımlarımızı yapmamız için bir kısım var. Yani günlük kazançlarımızı direkt çekebilmemiz için bir kısım var. Bunu direkt kopyalayıp kendi borsanızdan yatırımınızı yapabiliyorsunuz. Bakın buraya bunu yapıştırıp direkt miktarı yazıp direkt buradan yatırmanızı yapabiliyorsunuz dostlar. Recharge Complete butonuna basmanız yeterli oluyor. Zaten yatırımı yaptığınızda. Withdraw kısmından da çekimlerinizi yapabiliyorsunuz. Burada direkt kendi günlük çekiminizi yapabiliyorsunuz. Bakın mesela ben 2 yazayım, bakalım bize çekim izni verecek mi? Ben 24 saatte 1 diyebiliyorum ama Bir deneyelim. Evet, bakın dediği gibi 24 saatte bir çekim hakkı bizlere sunuyor sistem. Ben promotion hakkından burada hakkımı kullandım. Fakat eğer promotion account'unuzdan fazla varsa burada günlük çekim limitiniz, günlük çekim limitinizi yapmanızı öneririm. Çünkü gerek yok. Promotion diğer gün çekersiniz veya başka bir gün veya direkt daha fazla olunca çekersiniz. Çünkü ne zaman patlayacağı belli olmuyor biliyorsunuz bu sistemlerin. Dediğim gibi promosyon hesabınıza invest kısmındaki paketlerden gelen tronlar düşüyor. Artı bir de promosyon hesabınıza referans komisyonlarınız düşüyor. Onun dışında basic account kısmınıza da dostlar kendi yatırımınızdan gelen günlük çekim limitlerinizi burada direkt çekebiliyorsunuz. Dediğim gibi hemen tekrar home kısmına gelmeden önce şöyle tekrardan bir hesabıma girişim sağlayayım. Şöyle biliyorsunuz telefon numaramızı, şifremizi girip sisteme giriş sağlayabiliyoruz. Hemen şöyle login dedim. Sisteme tekrardan girişimi yaptım. Team kısmına geldiğimizde burada takımımızda olan istatistikleri görebiliyoruz. Partner kısmında sistemin partnerleri gözüküyor. Trade kısmına geliyoruz. Trade kısmında da kendi yatırımımızdan ve referans oranımıza göre bizlere 24 saatte bir tron veriyorlar. Ve bu verdikleri tronlar sayesinde sistem kapanana kadar sistemden günlük çekimlerimizi rahatlıkla yapabiliyoruz dostlar. Invest kısmı dediğim gibi paketler gelecek. Daha gelmedi. Share kısmına bastığımızda da burada kendi referans linkimiz var. Bunu başkalarıyla paylaşıp güzel kazançlar elde edebiliriz. Mine kısmına basacak olursak mine kısmında burada toplam bakiyemiz yer alıyor. Onun dışında 40 tronluk yatırımımız burada bak gözüküyor. Daha önceki videomdaki 20 tron yatırmıştım. Bu videoda da 20 tron yatırdım. Toplamdaki yatırım 40 tron oldu. Yine deposit ve withdraw'u yani yatırım ve çekimi de buradan da yapabiliyoruz. Contact Us kısmına sistemle iletişime geçebilirsiniz. My Team kısmına bastığımızda da burada yine takımımızı görebiliyoruz. Hemen burayı da bir açıklayayım. Biz A kişisini davet ettik. A kişisi yatırım yaptı. A kişisinden %13 kazandık. A kişisi B kişisini davet etti. B kişisi yatırım yaptı. B kişisinden %5 kazandık. B kişisi C kişisini davet etti. C kişisi yatırım yaptı. C kişisinden de %2 kazanıyoruz dostlar. Onu da belirtmiş olayım. Hemen şöyle mine kısmına geldiğimizde Submit a Ticket kısmından da ticket oluşturabiliyoruz. Transaction Record kısmından da burada yaptığımız işlemleri görebiliyoruz. Çekimlerimiz, işte yatırımlarımız falan. Station News kısmından buradaki bildirimleri takip edebiliyoruz. İşte bakın mesela burada aldığımız komisyonlar falan. Bu arada bakın burada referans komisyonu olarak 14 demiş. Yani %14, %7, %4. Bu muazzam bir rakam bakarsanız. Toplamda %25'lik bir referans komisyonumuz var. Ayrıca bakın burada da işte 10 kişi davet ettiğimizde 200 tron üzeri yatırım yaptıklarında 100 tron kazanıyormuşuz falan filan. Bu şekilde güzel ödüller de veriliyor bize. Bu direkt bir etkinlikmiş dostlar. Onu da belirtmiş olayım. Burada bakın Balance Conversation kısmında da geri yatırım yapabiliyoruz. Promosyon hesabımızdaki yatırımlarımızı. Onun dışında söylenebilecek Change Password kısmında kendi şifremizi değiştirebiliyoruz. Onun dışında bakın burada Login Record kısmına bastığımızda da geçmiş girişlerimizi görebiliyoruz dostlar. Download App kısmına bastığımızda da kendi uygulamamızı indirebiliyoruz bu kısımdan. Direkt yani sistemin Android uygulamasını indirebiliyorsunuz. Dediğim gibi sistem bu şekilde. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like atmayı unutmayın. Videoyu kapatmadan önce şunu belirtiyorum. Bu video dahil olmak üzere kanalımda bulunacak ve bulunan hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür sistemlerde para kaybetmeniz durumunda sorumlusu ben değilim. Çünkü her videomda belirttiğim gibi bu sistemler bir gün kapanıyorlar dostlar ve hiç kimse bir daha kimseyi bulamıyor. O yüzden dediğim gibi bu sistemlere kimsenin baskısı altında yatırım yapmayın. Üzülen de kaybeden de siz olursunuz. Diyeceklerim bu kadar. Bay bay.